Arkadaşlar merhaba. Lada'yla bir iş çıkış trafiğinde birlikteyiz. Vallahi Lada'yı aldım alalı ilk defa işe Lada'yla gittim arkadaşlar. İlk yani bu. Bir sohbet edelim. Konumuz ne biliyorsunuz mu? Görünce kaçın arkadaşlar. Kaçılacak arabalar. Yani bu arabalardan uzak durun. Marka model vermeyeceğim. Çünkü bazı arkadaşların zoruna gidiyor. İşte şunu al bunu alma deyince, şu model sıkıntılı falan deyince bazıları kızıyor. Onu da yapacağım gerçi de eski arabalarda. Ama aracın modeli ne olursa olsun arkadaşlar, bazı arabalar alınmaz. Çünkü kullanıcıları bazı arabaların gerçekten canına okuyor arkadaşlar. Bunu nasıl anlarsınız? Canına okumaz, şey yapmasa bile işte canına okuduğunu nasıl anlarsınız? Lafı toplayamadım. Onu anlatmaya çalışacağım şimdi size arkadaşlar. Şöyle. Ben mesela bir araba alacaksam <laughs> özellikle eski arabadan bahsedeyim. Böyle Lada, ondan sonra Tempra, ne bileyim Peugeot 307 olur. Aklıma gelenleri söylüyorum arkadaşlar size. Ondan sonra işte eski araba türetebiliriz. Bir sürü olur. Ben bir defa araba alacaksam önce usta bana şu kaputu bir aç derim. Kaputu açar. Eğer kaputun altında arkadaşlar değişik değişik renklerde kablolar, kabloların arasına sıkıştırılmış sigortalar. Mesela bakın size göstereyim. Bu arabada var. Şurada bir kabloya sigorta atılmış, gördünüz mü arkadaşlar? Gösteriyorum yolda. Orada kabloya bir sigorta atılmış arkadaşlar. Bu tür arabalardan ortada kablo görünen, kablo çekilmiş, bilmem ne yapılmış arabalardan kesinlikle uzak durun. Tamam mı? Bir araba genelde yolda bozuluyorsa arkadaşlar, bozuluyorsa, arıza açıyorsa elektrik tesisatından kalıyor yolda. Elektrik sorunlarından dolayı kalıyor. Ben önce elektriğine bakarım. Kaportayı çürüğü söylemiyorum. Çürük tamiri olmuyor. Yani çürük arabadan olabildiğince kaçın. Bakın boya değişen bile bu arabalarda, mesela bu Lada Samara'da, şu Tofaş'ta boya değişen bile kabul edilebilir. Şu Megane'ı da katabiliriz arasına. Mesela bu makyajlı kasa ama bunun bir önceki kasası o da sıkıntılı elektrik olarak. Çok narin araba. Bu şu önümüzdeki Megane'da bir kablo görüyorsanız, sigorta atılmış değişik renklerde kablo görüyorsanız arkadaşlar, o arabadan uzak durun. Daha sonra kaportaya bakın. Kaportada işte çürük. Bak kelermeyi kabul edebiliriz. Hani bu güneş yanığı diyorlar ya, kelerme derler Anadolu'da. Onu kabul edebiliriz arkadaşlar. Niye? Bu arabalar 35 yaşına gelmiş artık şu. Yani boyasının atmaması gibi bir lüks yok. Şunun. Onu kabul edebiliriz ama çürük varsa kesinlikle uzak durun arkadaşlar.
Bir diğer husus ise adam arabasını satmak için size sürekli 10 numara araba, o motor tertemiz. Hatta siz bir kusur bulursunuz, kusuru küçültmeye çalışır. Örneğin benim Peugeot 405'te başıma geldi. Usta dedim bak bunun yağ lambası yanıp sönüyor, pırpır yapıyor. Ondan sonra ha ben onu gösterdim ya, küçük bir müşür 50 liralık müşür. Ne oldu? Araba motor istiyormuş. Arabayı motor için tamire verdik. Ondan sonra da zaten usta tüydü gitti, kaçtı, öldü. Araba da gitti, parçalayıp sattı. Bak küçücük müşür. Müşür ya müşür, onu ben gösterdim ya, o bir şey yok. Uzak durun kardeşim böyle adamlardan, arabalarından. Zaten malı iyi olan adam övme gereği duymaz arkadaşlar. Sürekli size övme gereği duymaz. Arızayı küçültüyorsa ondan bir şey olmaz ya, onu ben gösterdim. Gösterdiyse 50 liralık müşürü niye yağ yakıyor işte, böyle duman atıyorsa da uzak durun arkadaşlar. Araba alırken diyorum. Daha sonra motor, mekanik anlamayabilirsiniz. Buna bir şey yapamayabiliriz. Neden? En iyi ustalar bile anlamayabilir kompresyon testi yapmadan. Motor saat gibi çalışır, içine katkı atmıştır. Bazı katkılar var arkadaşlar. Öyle katkılar ki yemin ediyorum size bitik motoru yağ değişimine kadar size var ya şey yapıyor ya, sanki sıfırlanmış gibi yapıyor arkadaşlar o katkılar. Öyle bir tıkıyor ki her yeri o şeyler. Yağ yakmayı şunu bunu öyle bir kesiyor ki vurma sesini falan. Vallahi motorda bir şey anlayamazsınız. Gözümle gördüğüm için söylüyorum yani, bitik motorlu arabaya atmış. Yağ değiştirene kadar araba saat gibi çalıştı. Ne zaman ki yağ değiştirdi o katkı motorun içinden gitti, araba motor yedi. İnternete de yazın. Yağ değişimi sonrası araba motor istedi diye. Hatta bazıları şey yapıyor. Yağı değiştiren ustanın hatası. Kesin bir şey yaptı. Yağ değişiminden sonra araba motor istedi, bir şey olmuyor. O adam bir şey yapmadı kardeşim. O arabada katkı vardı. Seni kandırdılar. Sana o araba motor isterken çaktılar, geçtiler. Durum böyle. Motora bir şey yapmaz. Şanzımanı anlarsınız. Ötme, atma. Ondan sonra vites değişi. Ama bir arabayı her viteste muhakkak kullanın. 1, 2, 3, 4, 5 geri muhakkak kullanın. Mesela bu Lada Samara değil mi? Bunun 5. vitesinde ötme var. Ben aldığımda kullandım mı? Kullandım. Ama uygun fiyata aldım ben bunu. O zaman bu zamandır da kullanıyorum. Ya bunları bilirsiniz. Dediğim gibi bir araba alacaksanız muhakkak ve muhakkak arkadaşlar kablo tesisatına bakın. Yani sonradan çekme bir tesisat. Ha şu da var. Arabaya çok fazla sonradan özellik. Mesela ben bu arabanın teybi bu değil mi? Adam buna ekran taktırıyor ya kocaman. Yok Android'li, yok şunlu, yok bunlu. Ben öyle arabalardan uzak duruyorum arkadaşlar. Sonradan taktırılan multimedya ekranlarına, televizyon gibi, tablet gibi taktırıyor ya arkadaşlar. Öyle arabalardan uzak duruyorum ben. Çünkü arabanın tesisatı kaldırmıyor. Ben o riski almam.
Son olarak marka diyecek olursanız arkadaşlar, hangi marka abi diyecek olursanız, valla Fransız arabaları sıkıntılı. Özellikle eski Fransız ve bazı İtalyanlar. İtalyanların Fiat'ın eski arabaları Tempra, Tipo, Marea, Stilo, bu tür arabalardan uzak durun. Eski araba alırken genelde Japon grubunu tercih etmeye çalışın arkadaşlar. O da Avrupalaşmamış Japon. Mesela Honda Civic, değil mi? Japon, safkan Japon ama gitmiş Rover'la anlaşma yapmış. Banttan iki Rover çıkarken bir tane Civic çıkmış. Rover o araba. Anlatabildim mi? Anlaşmış yani, ticarethane olduğu için kalitesi bozulmuş. Böyle arabaların geçmişini de bilmeniz önemli. Örneğin Toyota Corolla herkes şey yapar. Över. Toyota sorunsuz, Corolla sorunsuz, Corolla sorunsuz. Güney Afrika Corolla ile Japon Corolla tip olarak bakıyorsun aynı. Ama şey olarak böyle işçilik kalitesi, şu kalitesi bu kalitesi farklı. Yani bir arabanın geçmişini de bilin. Ama sorun açma olasılığı Japonlarda tabii ki her zaman daha az arkadaşlar. Genelde Fransız arabalarının eskilerinden uzak durun arkadaşlar. Eğer illa Fransız arabası alacağım diyorsanız da hoşuma gidiyor diyebilirsiniz arkadaşlar. Eski Fransız mesela 2001 model bir Peugeot 307. Bana göre kumardır. İyi de çıkabilir, kötü de çıkabilir ama kötü çıkma olasılığı bence %90'dır. Veya bir 2002-2003 model kaçta üretilmeye başladı bilmiyorum. İlk üretilmeye başlayan Fiat Stilo. Bu da kumardır arkadaşlar bence. Fransız, İtalyan arabalarının eskisi kumar. Elinde her an patlayabilir. Yani patlama olasılığı yüksek bu arabaların arkadaşlar. Onu anlatmaya çalışıyorum. Sonuç olarak toplayıp arabayı almadan önce başına gidin. Önce kaporta kontrolü yapın. Şöyle çürük mürük var mı gözünüzle bakın. Sonra aç kardeşim kaputu deyin. Şu direksiyonun altına, şuralarda falan eski arabalarda değişik renkte kablolar, sigorta atılmış kablolar. Dışarıda böyle, aha bak şimdi göstereceğim bak kendi arabam. Sağdan soldan kablo fışkırıyor bakın. Gördünüz mü? Fabrika bunu üretirken buralardan kablo fışkırmıyor arkadaşlar. Ama sonra biri tesisat çekmiş, kabloyu sökmekle uğraşmamış, oradan geçirmiş, buradan şey yapmış. Şase şu bu, uğraşır durursunuz elektrik sorunlarıyla. Motora yapacak bir şey yok. Dürüstlüğüne güveneceğiniz katkı maddesi şey. Onun dışında da yani diğer şeyler ufak tefeğe girer arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir otomobil videosunda görüşmek üzere.